Efendim abi?
Bobby'yi bir yukarı aşağı yap da gelsin. Umut yemek yiyecekmiş.
O öyle gelir ha. Öyle
PV8 atıyor.
yaptım. Uyuyor bile olabilir o.
Lan. Alttan yaz biraz durmayın, okuyacağım diye ölüyorum ya. Bobby.
Balkon.
Karanlık da var. Balkona bakıyorum. Karanlık vardı. Kemer. Vurdum onu vurdum.
Kemer'de.
Gel gel. Görürsen yardım ederim.
AFK olabilir mi?
Olabilir. Her şey olabilir. AFK olabilir. Geldi.
Karanlık.
Karanlık.
Helal çocuklar. Tebrikler.
Olamaz.
<laughs> Ne oldu ama?
Demek ki ben eskisi kadar iyi bir oyuncu değilim.
Allah oyun sonu ben de çıkıyorum ya. Gelirim sonra akşama doğru. Gelirsem. Midem bulandı artık bilgisayarda.
Ayran iç abi. Vursana.
Delik geldi. Orta kapı, orta kapı. Majör altında. Hala majör altı.
Yoksa balkon altı.
<laughs> Zıplama demesin. Uçma falan. Kemerde. Balkona bakan var mı?
Ayaş bakıyor.
Boş
Oynadım
Üstünde.
base.
B1'e. Kutuda kutuda. Öldü kutu.
Rampasında beni vuran. Beni vuran rampasında.
Rampasında mı?
Hmm. Kendi rampasında B2.
Allah Allah.
Base'e
Beyzara
Base'e geç.
geçti.
kaçtı.
Yerleştiriyorum.
Kime? He bombayı.
Evet. Oğlum o seni vuran beni nasıl vuramadı? Allah Allah. Ha, ikiymiş.
Sen neredeydin ki?
Ben de kemerden çıktım. Arkamı dönerek.
Ya o kendi rampasında bekliyordu.
Açıldı.
B1'de.
Bir tane.
Buga girdi ha. İnşallah buga girmemiştir.
Ben de öyle sandım. Salak ya.
<laughs>
Seviyor Engin abi, seviyor oyunu.
Geldi buga girdi şey. Oyunu sevmeyen var mı ya? Sevmesem niye oynayayım? Hayko. Seviyorum tabii.
Tamam. Midem bulansa bile seviyorsun.
O kadar da değil ya.
B2 açıldı. Bravo.
Evet.
B2'yi nereden vurdu? Hmm. B2'de bir tane.
Rampasında.
Zaten son.
Ben gidiyorum buradan. Abi B1'e gidebilirsin.
Geldim kuruyorum bir
Neyse ya, açıktan bir şov yapacaktım da onu. Kemer oynayabilir.
Araya geçmişse görmedim ha.
Bence kemer oynayacak. Gelme.
Nerede orada mı?
Bir canı var.
Tamam.
7 vuruş.
<laughs> Nasıl 7 vuruş ölmedi oğlum bu? 7 ölüyor mu karakter? 8'e mi ölüyor?
Abi biraz yalan söylemiş olabilirim ya. Kaç vuruş attım bilmiyorum. Ben bıçak at diye şey yaptım.
Ha, biri de oynadı ha. Karanlık.
O da B1.
Aa sol sol sol. Nasıl kaçtı bu dörtlü ya? Çok seriydi.
Bir tane daha var.
Karanlık var. Geldi.
B1 var.
Onu vur. Payko.
Vurdum. Diğerini vuramadım.
Diyelim abi de.
Galiba bunlar da S verecek.